Estağfirullah, estağfirullahel azim. El-Kerim ellezî la ilahe illâ hu, el-hayyel kayyum ve etûbu ileyh. Elhamdülillahi Rabbil âlemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Amin. Bi hurmeti habibikel emin. Emma ba'du fel evvelu Allah vel ahiru Allah vel zahiru Allah vel batinu Allah femen kâne fî kalbihi Allah femu'inuhu fi'd-dâreyni Allah femen kâne fî kalbihi gayrullah fehasmuhu fi'd-dâreyni Allah. La ilahe illallah huvel hakkul melikül mübin Muhammedur Resulullah sadikul va'dil emin. Muhterem müminler, kıymetli Müslümanlar, bugün sohbetimizi, dersimizi geçen ders devam ettiğimiz Kurban Bayramı'nın muhasebesi üzerinde devam etmeyi düşündük ama bir hafta içinde yine çok gelişmeler oldu. Gündeme yeni mevzular geldi, yeni konular, yeni meseleler ortaya çıktı. Bir taraftan Ayasofya Camii Şerifi gündeme geldi. Bir taraftan Cuma namazı ve Cuma günüyle alakalı bir mesele gündeme geldi. Bir de ayrıca önümüzde çarşamba günü tecelli edecek olan Hicri yılbaşı, yani hicret meselesi gündeme geldi. Hangi birini ele alalım diye düşünüyoruz. Hepsini birden kürsüye getirmek mümkün değil. Her birisi ayrı ayrı ehemmiyeti olan, önemi olan, açıklanması gereken meseleler. O bakımdan bir konuyu bitirmeden, tamamlayamadan başka bir İslami konu gündeme geliyor. Adeta peşinden yetişemiyoruz ve her gün yeni bir bahis, yeni bir mevzu, yeni bir mesele bütün basın yayın organlarını işgal ediyor. Bu bir bakımdan çok sevindirici.
Sevindirici dediğim cihet, demek ki hamdolsun dünyanın her tarafında olduğu gibi ülkemizde de günün konusu, günün meselesi İslam olarak tecelli ediyor. Her yerde İslam konuşulur hale gelmiş bulunuyor. Belki geçmiş asırlarda dini celili İslam bu kadar gündeme gelmiş ve bu kadar dünya insanlarının, dünya insanlığının konuşulan ve görüşülen meselesi haline gelmemişti. Bugün bütün dünyada şu anda birinci sırada İslam var. Birleşmiş Milletler'in gündeminde İslam var. Amerika'nın gündeminde İslam var. NATO'nun gündeminde İslam var. Avrupa'nın, Asya'nın, Afrika'nın, Avustralya'nın gündeminde kesinlikle İslam var. Buna paralel olarak Türkiye'de de gündemde İslam var. Şu anda parlamentonun, Millet Meclisi'nin gündeminde İslam'dan başka bir şey var mı yok mu? Yok. Milli Güvenlik Kurulu'nda İslam var. Her yerde İslam var. Konuşulan o, tartışılan o, açıklanan o, korkulan o, sevilen o, istenen o, istenmeyen o. Allahu Teala dinini tam anlamıyla gündeme getirdi. İsteyen de İslam'dan konuşuyor, istemeyen de konuşuyor. Şu anda dünyada konuşulan tek mesele İslam. Şu anda dünyada tartışılan tek mesele İslam. Komünizm gündemden düştü, sosyalizm gündemden düştü, Kemalizm gündemden düştü, Siyonizm gündemden düştü. Konuşulan tek mesele vallahi kainatta İslam. Fransa'da İslam, Almanya'da İslam. Hristiyanlık hiçbir yerde konuşulmuyor. Hristiyanlık santim yayılmıyor, duyulmuyor, gelişmiyor. Musevilik, Yahudilik santim gelişmiyor. Hiç duydunuz mu dünyada şöyle bir ünlü adam, tanınmış bir adam Yahudi olsun, Hristiyan olsun? Vaki değil. Zaten Yahudi olmak mümkün değil. Bugün herhangi bir insan ben Yahudi olacağım dese vallahi olamaz. Ya Yahudi anadan yahut Yahudi babadan meydana gelmesi lazım. Yahudilik ırka dayalı, soya dayalı bir dindir. İsteyen istediği dakika Yahudi olamaz. Yani soyu, ırkı Yahudi olacak. Yahudilik ırkçılıktır, dinle alakası yoktur. Hristiyanlık da insanlığı tatmin etmiyor. Yeryüzü insanları Hristiyanlığa bir santim alaka duymuyor. İlgilenmiyor, etkilenmiyor.
Akla aykırı, ilme aykırı, mantığa aykırı, fenne, her şeye aykırı. Zira Allahu Teala'yı baba olarak tanımlıyorlar. Hazreti İsa'yı Allah'ın oğlu diye tanımlıyorlar. Hazreti Meryem'i Allah'ın karısı diyorlar. Meleklere Allah'ın kızları diyorlar. Adeta bir aşirete benzetmişler, kendilerine benzetmişler. Hani onların inandığı Allah, şanı yüce olan, münezzeh olan bir Allah değil. Allah baba, oğlu var, kızı var, karısı var. Böyle bir Allah inancı getirmişler. Avrupa'da değil akıllı insanları, çocukları bile ikna edemiyorlar. Kimseyi Hristiyanlığa çekemiyorlar. Hristiyanlık donmuş durumda. Yayılmıyor, duyulmuyor, konuşulmuyor. Hristiyanlık inancı hayvanları bile etkilemiyor. Değil ki insanların aklına hitap etsin. Onun için dünyada konuşulan, görüşülen, tartışılan bir tek mesele var, o da İslam, İslam, İslam. Elhamdülillah. İşte Türkiye'de de bugün parlamentosunda, parti grup toplantılarında, medyada, mafyada, basında, yayında, sokakta, kahvede, köyde, kasabada, her yerde İslam konuşuluyor. Bu açıdan çok sevindirici. Rabbimize ne kadar hamd etsek azdır. Allahu Teala belki de bizi, yeryüzü Müslümanlarını 2000 yılında dünya hakimiyetine hazırlıyor Müslümanları. Bu bir hazırlıktır bu. Hazırlıktır. Nasıl ki bir çocuk doğmadan evvel doğum günleri yaklaştıkça bir hazırlık yapılmıyor mu evlerde? Beşik hazırlanıyor, patik hazırlanıyor, çamaşır hazırlanıyor. Hamile kadına daha bir ilgi artıyor. Aman düşmeyesin, aman kalkmayasın, aman çarpmayasın. Dikkatli ol, doğum var, doğum var, doğum var. Şimdi de yeryüzünde İslam'ın doğumu var inşallah Teala. Hazırlık var, bekleyiş var, titizlik var, dikkat var, hesap var. Onun için İslami konular çoğaldı. Onun için İslam'ın üzerinde şiddet artmaya başladı, telaş başladı, panik başladı, korku başladı, endişe başladı, dehşet başladı. Korkanlar niçin korktuğunu çok iyi biliyor. Sevenler niçin sevdiğini çok iyi biliyor. İnşallah Teala İslam şimdi konuşulan bir mesele halinde bütün dünyada gündeme gelmişken 2000 yılında sade konuşulan değil, yaşanan bir nizam haline gelecektir. Yaşanan bir nizam, konuşulan değil. Efendiler, kardeşler, Bu ortaya atılan İslami meseleler muhakkak ki bir hikmete bağlıdır. Yani bir cuma konusu parlamentoda isteyerek veya istemeyerek, inanarak veya inanmayarak kim gündeme getirdiyse cuma tatilini, cuma konusunu o kadar hikmetli oldu ki, o kadar bereketli oldu ki parlamentoda mümin ile kafir tamamen ortaya çıktı. Yani bir cuma konusu hangi milletvekilleri kafir, hangi milletvekilleri Müslüman ortaya koydu mu koymadı mı? Ne güzel hikmeti var bu işin. Kim dine düşman, kim İslam'a düşman, kim İslam'ın önünü kesmek istiyor, kim Muhammed Mustafa'nın önünü kesmek istiyor, hepsi teker teker şu cumanın bereketine bak. Hepsi ortaya çıktı. Hani takke düşmeli ki kel olduğu anlaşılsın bir adamın. Başı kel mi değil mi? Ne zaman anlarsınız? Takke düşer ha, ulan bu adam kelmiş. Onun için her şeyde hikmet var, bereket var, rahmet var, mana var, mahiyet var. İnşallah ne yaparlarsa yapsınlar, İslam'ın lehine olacak, Kur'an'ın lehine olacak, Müslümanların lehine olacak. Bu açıdan <clears throat> hangi konuyu gündeme getirelim diye düşündük. İslam'ın düşmanları da tabii şiddetini artırıyor, tecavüzlerini artırıyor. Önce kelime üzerinde zihinleri bulandırmak, karıştırmak istiyorlar. Önce kelime. Ne kelimesi? İşte İslam kelimesi. İslam kelimesinin üzerinde yeryüzünde Müslümanların zihnini veya Müslümanlığa sevgi duyan, sempati besleyen, Müslümanlığa karşı sevgiyle bakan insanları caydırmak için, kuşkuya, endişeye, şüpheye düşürmek için İslam kelimesi üzerinde tereddüt uyandırıyorlar. Sanki bir tane İslam yokmuş da çok İslam varmış. İslam'ın çeşidi çokmuş gibi bir görünüm vermeye çalışıyorlar. Sanki İslam bir tane değil, birkaç tane İslam varmış, çok İslam, çeşitli İslam varmış gibi bir izlenim, bir görünüm vermeye çalışarak zihinlerde bir bulantı hesapları yapıyor. Onun için bakınız mesela İslam deyince hepimizin anlayacağı bir tek mesele var. İnne dîne indellâhil İslam. Allah katında Allahu Teala tarafından insanlara Arz edilen Allah'ın hükümleri, esasları, ayetleri, nizamı Kur'an ile ve sünnet ile belirlenen dinin kendisi akla geliyor. İslam. İslam nerede? Şu anda yeryüzünde İslam'ın kaynağı, menbaı nerede diye araştırsanız, Kur'an-ı Kerim nazil olduğu tarihten bugüne kadar aynen duruyor. Kaynağa hiçbir şey müdahale edememiş. İslam deyince akla Kur'an'ın tamamı gelecek. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti gelecek. O da tamam. 600 bin hadisin tamamı tamam. Hiç bozulmamış, karışmamış. Hadis alimlerimiz ayırmış, tasnif etmiş, seçmiş, zayıfını sıhhatliden, sıhhatli zayıftan ayırmış. 6 tane hadis kitabı tanzim edilmiş. 6 tane hadis kitabı. 600 bin hadisin içinden. Bu 6 tane hadis kitabına ne diyoruz? Kütüb-i Sitte. Sitte Arapça 6 demek. Kütüp kitaplar demek. Kütüb-i Sitte 6 tane hadis kitabı. Şimdi bu muazzam hazineyi, Kütüb-i Sitte'yi, 6 hadis kitabının hulasası olan bu kitabı çok değerli bir ilim adamımız, ehli sünnet vel cemaat olan çok değerli bir hoca efendi tercümesini ve izahını, yorumunu, şerhini yapmış bulunuyor. 18 cilt halinde baskıya vermiş, hazırlamış, matbaadan çıkmış bulunuyor. Ve bunu zannediyorum Zaman Gazetesi kendi okuyucularına hiç para almadan karşılıksız bu 18 cilt eseri, bu muazzam hazineyi hediye olarak vermeye başlamış. Alakadar olun. Evlerde bu takımın, bu kaynağın bulunması lazım. Kütüb-i Sitte. Evet. İslam deyince işte kaynaklarımız belli, hiç uzaklara gitmeyiz. Aklımız karışmaz. Ama İslam'ı bilmeyenlerin aklı karışabilir. Nereden? Kelimeden başlatıyorlar bu karışıklığı. Efendim, sanki bir çeşit değil de birkaç çeşit İslam varmış görünümü veriyorlar dedim. Gazeteler okuyorsunuz. Gazetecileri mümkün mertebe takip ediyorsunuz. Görüyorsunuz İslam'ın üzerinde çeşitli spekülasyonlar, yani oyunlar oynanıyor. Efendim nasıl İslam? Radikal İslam. Bakın radikal kelimesini işitmişsinizdir. Radikal İslam. Radikal tabi Latince bir kelime. Radikal. Türkçesi kökten, temelden, esastan, kökten demek. Radikal İslam, İslam'ı temelden ele alan görüş anlamına geliyor. Şimdi radikal İslam, daha liberal İslam, daha siyasal İslam, daha Alevi İslam, Türk İslam, Arap İslam, Avrupa İslamı, Asya İslamı. Bakın kaç çeşit ortaya atmaya kalkıyorlar.
Halbuki İslam bir tane. Nerede o? İnne dîne indellâhil İslam. Karışmamış, bozulmamış, hiçbir şey katılmamış, atılmamış. Dini İslam tek başına pırıl pırıl bozulmadan duruyor. Daha bunun çeşitliliği olmaz. Efendim radikal İslam'mış, liberal İslam'mış, siyasal İslam'mış, falan İslam filan İslam. Hepsi tamamen Müslümanları, Müslümanların zihinlerini bulandırmak, gençlerin İslam'a sevgi duyanların akıllarını karıştırmak için uydurulan haince planlar. Efendim dinci, daha sonra aşırı dinci, daha sonra kökten dinci, daha sonra daldan dinci, işte yapraktan dinci. Bakın din kelimesini ve dinci kelimesini kaç çeşide çıkarttılar. Vallahi bunu yazanlar, bunu yapanlar namuslu insanlar değillerdir. Bunu yapanlar dinci, aşırı dinci, kökten dinci, falan dinci, yazılarını yazan yazarlar, muhabirler, muharrirler, profesörler, siyasiler şerefsiz insanlardır. İslam'ı saptırmak isteyenlerdir. Böyle bir şey yok İslam'da. İslam Kur'an'dır. Kur'an'ın kökünü almayıp dalını, yani Kur'an'ın tamamıyla mükellefiz. Bir kısmını alalım, bir kısmını atalım diyebilir misiniz? İman parçalanmaz, Kur'an parçalanmaz, İslam parçalanmaz. Bir bütündür. Amentü bir bütündür, kelime-i şehadet bir bütündür. Kur'an'ın ayetleri bir bütündür. Sure-i Fatiha'yı alalım, efendim Sure-i Fetih'i atalım diyemezsiniz. Bütün surelere iman etmek zorundasınız. İslam parçalanmaz. İslam'dan kastımız Kur'an-ı Kerim ve ehadis-i nebeviye, hadislerin bir kısmını alalım, bir atalım diyemezsiniz. Bütün bunlar birer oyundur. İslam'ın üzerinde, İslam'a karşı duyulan itimadı, itibarı, sevgiyi, alakayı, coşkuyu kırmak için ortaya atılmış sinsi planlardır. Bunlara itibar etmemiz mümkün değil. Onun için bu hususlarda büyük dikkat göstermemiz lazım. Bu açıklamayı yaptıktan sonra önce Cuma tatili kelimesi üzerinde durayım. Kelime baştan başa hata. Cuma tatili kelimesi çok çirkin bir kelime. Cuma tatili. Cuma kelimesiyle tatil kelimesi Anlaşılmadan, incelenmeden ortaya atılmış çirkin bir ifade. Efendiler, cuma bir günün adıdır. Günün adı. Haftada 7 tane gün var. Bu günlerden bir tanesinin adını Cenab-ı Hak Yevmül Cuma, Cuma günü diyor. Arapça yevm gün demek. Yevm. Yevmiye buradan geliyor. Yevmiye. Yani gündelik anlamına gelen kelime. Nerede geçiyor? Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. Kur'an-ı Kerim'de geçti mi tamam, kaynak sağlam. Ne diyor Cenab-ı Hak? Estaizu billah. Ya eyyühellezine amenu. Doğrudan doğruya kime hitap ediyor siz söyleyin? Müslüman olanlara, iman edenlere. Hani cuma namazının iman etmeyen, Müslüman olmayanlarla hiçbir alakası yok. Ya eyyühellezine amenu. Cemaat-i Müslim'in bir noktada daha anlaşmak lazım. Bakın medya dediğimiz görüntülü ve görüntüsüz diye isimlendirilen bütün haber kaynaklarına, yayın vasıtalarına medya diyorlar. Medya, Yunanca bir kelime, Latince bir kelime. Bu basın yayın organlarında yazı yazanlara bakınız. Siyaset meydanlarında konuşanlara bakınız. Hatip dediğimiz konuşmacılara bakınız. Sık sık şöyle bir söz ortaya atıyorlar. Sık sık şu sözü kullanıyorlar. Efendim insanları inananlar ve inanmayanlar diye ikiye bölmeyelim, ayrımcılık yapmayalım, inananlar inanmayanlar diye insanları ayırmayalım diyorlar mı demiyorlar mı? Bu söz vallahi cehalet alametidir. Niye? Kur'an-ı Kerim'de insanları inananlar ve inanmayanlar diye Allahu Teala bizzat kendisi ayırmıştır. Bunun hacıyla hocayla bir alakası yok. İşte biraz sonra anlatacağım. Ya eyyühellezine amenu ne demek? Ey 6,5 milyar insanın içinde sadece Allah'a iman edenler. Bak ayırdı. Bu ifade ya eyyühellezine amenu ifadesi içerisinde 750 milyonluk nüfusa sahip olan Hindistan'daki insanlar dahil mi değil mi? Değil, ayırdı işte. 1,5 milyar nüfusu olan Çin milletini, Çin halkını, Çinli insanı Cenab-ı Hak bu hitabıyla ayırdı mı ayırmadı mı? Vallahi ayırdı. Bak ayırıyor. Ayıran Allah'ın kendisidir. Kimsenin böyle bir şeye selahiyeti de yok. Ya eyyühellezine amenu demek, ey iman eden Müslümanlar. Bak Hindular hariç, Japonlar hariç, Fransızlar hariç, İtalyanlar hariç, Amerikalılar, hepsini hariç, hepsini Allah kaldırıp atıyor.
Bunlar çok mühim meseleler. Öbür taraftan Kur'an, kul ya eyyühel kafirun, ey kafir herifler, ey kafirler diyor. Bu ifadenin ve bu çağrının, bu hitabın da içinde yeryüzündeki Müslümanlar hariç tutuluyor. Ya eyyühel kafirun deyince bu hitabın içinde Müslümanlar var mı yok mu? Yoktur. Bak Müslümanı ayırdı Müslümanlar. Ya eyyühellezine amenu derken müminleri kafirlerden ayırdı. Ya eyyühel kafirun derken müminleri kafirlerden, deminkinin kafirleri müminden ayırdı. Bak ayır, yani ayırmak İslam'da var mı yok mu? Bunu kabul etmek lazım. İslami değerdir bu. Efendim kimseyi ayırmayalım. Kimseye kafir demeyelim. İnananlar inanmayanlar demeyelim. Bu sözler vallahi cehalet alametidir. Kur'an'ı bilmeyenlerin, İslam'ı bilmeyenlerin sapıklığıdır. Açın Kur'an'ı her sayfada ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, ey seçilmişler, ey sevilmişler, ey emanetime mükellef olanlar. Bunlar nedir bunlar? Boşuna mı söyleniyor bunlar? O halde bu noktada bir kere anlaşmamız, ittifak etmemiz lazım. Allah bunu ayırmıştır. Ya eyyühellezine amenu. Aynen cuma namazıyla alakalı ayetin başında da işte böyle. Ya eyyühellezine amenu, ey müminler, Müslümanlar, İzâ nudiye lissalati min yevmil cuma. Bak yevmi cuma, cuma günü kelimesi Kur'an'da geçiyor. Min yevmil cuma, cuma günü. Namaza çağrıldığınız zaman izâ nudiye, Arapça nida ne demek? Nida, seslenmek. Cuma namazına cuma günü seslenildiğiniz zaman, sizi müezzin seslediği zaman fes'av ila zikrillah. Derhal Allah'ı zikretmeye koşun. Allah'ı zikretmeye mani olan haller varsa vezerul bey', alışverişi durdurun. O anda alışveriş, mübayaa, bey'u şira, yani alım satım, pazar, piyasa, her şey duracak. Ne zamana kadar? Ya Rabbi bu çok mu sürer? Akşama kadar mı? Hayır hayır. Bakın Cenab-ı Hak ne kadar merhametli. Sınırlarını belirtmiş. Onun için cuma tatili yanlış bir tabirdir. İslam'da tatil kelimesi yoktur. Tatil ataletten, atalet tembellik demek. İslam'da tembellik yoktur. Tatil kelimesinin İslam'daki manası işe ara vermektir. İşe son vermek değil, ara vermek. Bir ara durdurmak demektir. Nefeslenmek anlamınadır. İşe son vermek değil, işe ara vermek. Tatil. Ne zamana kadar bu alışverişi bırakalım ya Rabbi? Fes'av ila zikrillah ve zerul bey'. Alışverişi durdurun. Meşguliyeti kesin. Allah'ı zikirden başka şeyle meşgul olmayın.
Ne zaman? Cuma saatinde. Ne zamana kadar? Ha, ayet onu açıklamış. Feiza kudiyetis salatu, Cuma namazı eda edildi mi fenteşiru fil ard. Herkes işinin başına dönsün. Ayetten sabit. Herkes işinin başına, tezgahına, dergahına, okuluna, dairesine, işine, tatil yok. Cuma gününün tatil olması Kur'an'da yoktur, sünnette yoktur. Asr-ı saadette yoktur. Sonradan uydurulmuş bir tatil, İslam'da tatil yoktur. Yahudiler bütün cumartesini tatil etmişlerdir. Çünkü açın sahte Tevrat'ı, uydurma Tevrat'ı bende var, okuyorum. Cuma günü yolculuk yapmak, cumartesi günü Yahudilerce, Musevilerce cumartesi günü yolculuk yapmak haramdır. Yola çıkmazlar, ateş yakamazlar, sıcak yemek yemek haramdır. Sigara içemezler, arabayı çalıştıramazlar. Gidin İsrail'e, cumartesi günü bir tek sigara içen göremezsiniz. Ateş yakmak yasaktır diye. Güneş doğduktan batıncaya kadar cumartesi günü Yahudinin eli kolu bağlıdır. Hiçbir iş yapmaz. İslam'da vallahi böyle bir şey yoktur. Sadece izâ nudiye lissalâti, namaza çağrıldığınız dakikadan başlar, fe izâ kudiyetis salâtü, cuma namazı eda edilinceye kadar toplam yarım saat. Hadi siz söyleyin bir saat. Gerisi tatile girmez. Kur'an'ın dediği budur. O halde cuma tatili yalan bir tabirdir, sahte bir tabirdir. Cuma günü Müslümanların bütün günü tatil değil. Sadece cuma namazı kılınan dakikalar. Saat de demiyorum çünkü bir saat olmayabilir. Çünkü hutbe vardır. Hutbeden sonra 2 rekat cumanın farzı vardır. Ondan sonra 4 rekat ilk sünnet, 2 rekat son sünnetler vardır. Ama toplam Kur'an'a göre esas itibariyle cuma namazı 2 rekat farzdan ve bir de hutbeden ibarettir. Fes'av ila zikrillah dediği, yani koşun Allah'ı zikretmeye dediği, yani hutbeyi dinlemeye koşun. Cuma günü zikrullah'tan maksat neymiş siz söyleyin, hutbe ve namaz. Hutbeyi dinlemek farzdır. Hutbe olmadan cuma namazı olur mu olmaz mı? Asla olmaz. Ve hutbenin önemine bakın ki mutlaka cuma namazından evvel hutbe okunur. Geçen gün bir paşa konuşuyor. Atatürk Barış Ödülünü dağıtım törenlerinde paşa, 12 Eylül'ün paşası konuşuyor, konuşturuyorlar daha doğrusu. Bu cuma bahsini sordular. Efendim diyor, cuma pek önemli bir şey değil diyor. Hoca diyor 2 rekat cuma namazını kıldırır, ondan sonra hutbeye çıkar diyor. Cuma namazı kılındıktan sonra hutbe okunur. Şu adamdaki cehalete bakın Allah aşkına. Demek hayatta bir tek defa cuma namazı kılmamış bu.
Hadiseye bakın. İmam diyor iki rekat cumanın namazını kıldırır sonra hutbeye çıkar diyor. Bak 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 bak. Şu öküze bak Allah aşkına. Hiç mi görmedin be adam, 70 yaşına geldin sen ya. Hiç mi cumadan haberin yok? Hiç mi alnın secdeye gelmedi? İmam diyor iki rekat cumanın farzını kıldırır, hutbeye çıkar diyor. Allah şu cehalete bak, dünyada bu kadar büyük cahil olamaz. Ve arkasından da hutbede diyor, İnsanların diyor hutbeden maksat hutbedeki konuşmaları dinlemesidir diyor. Bugün televizyonlar var diyor, ben kulağımla dinledim. İnanç dünyası var, televizyonlarda konuşmalar var. Hutbeye gerek yok, zaten konuşmalar dinleniyor. Ne lüzum hutbeye diyor. Şu hale bak Allah aşkına ya. Sanki Allah yokmuş gibi konuşuyor. Bu bir paşa. Türkiye'nin kaderine büyük bir giriş yapmış koca bir paşa bu adam ya. Hale bakın Allah aşkına. Ve bir taraftan hasbelkader devlet bakanlığı yapmış, insan haklarından sorumlu devlet başkanı yapmış adam o gün yine akşam konuşuyor. Efendim cuma namazı diyor fazla önemli değil. Cuma kılamayanlar kaza edebilir diyor. Hayda şu bir başka hayvan da bu. Cuma kaza edilir buna, bu kazası yok bu namazın ya. Hiç bu kadar basit adam olur mu dünyada? Yani bunlar nasıl devleti yönetecek, nasıl ülkeyi yönetecek? Benim aklım hayalim dünyada bu kadar toplumuna, insanına zıt bir devlet adam olmaz. Hiç bu kadar zıt adam olmaz dünyada. Korkunç. Vaktiyle İstanbul Müftülüğü'nde müftü muavini olarak bulunduğumuz yıllardaydı. Cuma günleri çok bilgili, ilgili, saygılı bir genç bir adam geliyordu müftülüğe, Süleymaniye'de. Ama çok konuları da araştırmış, okumuş, hoşumuza giden bir adam Cuma günü. Nerede çalışıyorsun diye sormuştuk.